6 Mayıs 2010'da dönemin CHP Genel Başkanı Deniz Baykal ile CHP Ankara Milletvekili Nesrin Baytok'un skandal görüntüleri internete düştü. Sadece CHP'yi değil, bütün Türkiye'yi sarsan kaset depreminin ardından Baykal istifa etti. Baykal'ın sağ kolu Önder Sav'ın girişimleri sonucu da Kemal Kılıçdaroğlu CHP'nin başkanlık koltuğuna oturuverdi. Bir kaset kumpasıyla Türkiye'nin en köklü partisinin başına geçen Dersimli Kılıçdaroğlu'nun bu işi nasıl başardığı, genel başkanlık koltuğuna nasıl bu kadar kolay oturduğu konuşulurken fısırtı gazeteleri Bay Kemal'i o koltuğa ABD merkezli FETÖ destekli bir üst aklın yerleştirdiğini yazıp durdu. İşte o FETÖ'cü kaset kumpasçıları geçtiğimiz günlerde 2 yıl ile 92 yıl arasında değişen hapis cezalarına çarptırıldı. Kılıçdaroğlu 12 yıllık süreçte 9 seçim kaybetse de yalanları dolayısıyla milyonlarca liralık tazminat cezası ödese de arkasındaki güç tarafından kollandı. Ancak son yıllarda bürokratları, hukukçuları, sağlıkçıları ve memurları hedef alan tehditleriyle gündemde. Hem kaset kumpası ile anılan geçmişi, hem sivil itaatsizlik çağrıları, hem de Kavala davasından çıkan sonuç sonrası yaptığı kavga edeceği sözleri Bay Kemal'in bir güvenlik tehdidi olduğunun işareti. 31 Mart seçimlerine yapılan itirazların ardından oy sayımının bitmesiyle birlikte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı mazbatasını koltuğunun altına sıkıştıran CHP'li Ekrem İmamoğlu ilk iş olarak Teftiş Kurulu Başkanlığı'na bir talimat vererek 5 kişilik heyetle tüm İBB veri tabanı kayıtlarının elektronik olarak kopyalanmasını istedi. Yani 16 milyonluk şehrin bütün kriptolarını, kritik noktalarını, ulusal güvenliği ilgilendiren bilgilerini kim olduğu belirsiz kişilere teslim etmeye kalktı. Peki kimlere aktarılacaktı bu veriler? CHP'nin İstanbul'u kazanmasında büyük payı olan HDP'ye diyet olarak verilen İBB kadrolarından terörist fışkırıyor olması bu konuda az çok fikir sahibi ediyor insanı. Bir de dışarıda kar kış kıyamet koparken bir eski İngiliz ajanı elçiyle balıkçıda rakı balık sohbetinin dönmesi ve Bay Kemal'in batılı elçilerle yatıp batılı elçilerle kalkması da insanın kafasını karıştırmıyor değil. CHP'li İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Konak Pasaport İskelesi yerine konulan Güzel İskele'ye mitolojik Yunan kralı Agamemnon'un ismini vermiş bu karara yükselen tepkiler üzerine de Agamemnon isminden rahatsız olmak nasıl bir ruh halidir? Bunu anlamakta zorlanıyorum açıklamasında bulunmuştu.
Aynı Soyer Selanik ile İzmir'i kardeş şehirler ilan edip 100 yıl önce Anadolu'yu işgal ederek namusumuza el uzatmaya çalışanlara al gülüm ver gülüm ilişkiler kurmuş. Yunan elçileriyle sır görüşmeler yapmıştı. Keza İmamoğlu da seçimleri kazanmasının ardından Atina'da adeta kahraman ilan edilmiş, adına methiyeler düzülmüştü. Öyle ki İmamoğlu'nun geçtiğimiz yıl Eylül ayında gerçekleştirdiği ziyaret sonrası Yunan medyası atalarını ziyarete geldi manşetleri atmıştı. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ile ağız dolusu gülücükler savuran Bay Ekrem, Türkiye'yi batıya şikayet etmekten, iktidara kara çalmaktan da beri durmamıştı. Kasvetli Başkan Kılıçdaroğlu'nun tehditleri, İmamoğlu'nun veri ihracı, HDP'ye diyetleri ve keleşli personeli, Tunç Soyer'in İzmir'i Yunan'a peşkeş çekme niyetleri. Yani Haçlı'nın taşeronluğunu üstlenmiş bir terör örgütünün militanlarıyla ast üst olmak, Türk ve İslam düşmanlığı tescilli olan Yunan gavuruyla bu kadar içli dışlı olmak ve alenen ülkenin insanlarına savaş açmak bir milli güvenlik sorunu değil ise nedir? Sen duble yol dersin, onlar duble rakı anlar. Uzlaşma, anlaşma, helalleşme hepsi hikaye. Bunların ne memleket gibi bir derdi var ne de bu necip millete sevgisi, saygısı. Milli iradenin seçtiği Cumhurbaşkanına hakaret edip tehditler savurmayı marifet sayan, şehit yakınlarına edilen galis küfürlere arka çıkan, sırf 3-5 oy fazla almak uğruna küresel sosyal gerçeklere rağmen halkını açlık, yokluk edebiyatı üzerinden isyana çağıran bir zihniyetten vatana da millete de fayda gelmez. Ülkenin geleceğini bir dönem Müslüman halkın sinir uçlarına dokunarak camisine, ezanına, Kur'an eğitimine el uzatarak heba ettiler. Sonra bir dönem geldi. Kendileri gibi düşünmeyen vatan sevdalılarını 10 yılda bir gerçekleştirdikleri darbelerle terbiye etmeye kalktılar ve yarım yüzyılımızı daha çöpe attılar. Daha sonra irtica ile mücadele bahanesiyle çaldılar güzel ülkemizin yarınlarını. Bugün ise fitne fücur ile aynı şeyi yapıyorlar. Millet için yapılan, ülkenin geleceği için inşa edilen hiçbir şey umurlarında değil. Sen SİHA yapar, 21. yüzyıl Türkiye'nin olacak dersin. Onlar bunlar tenekeden oyuncak der. Sen salgın sürecinde millet için aşı yaparsın, onlar üretilene şaşı bakar, solüsyon der. Sen yerli otomobil yaparsın, hem de elektrikli dört çeker. Onlar tu kaka der, tutar ayağından aşağı çeker. Sen Fatih'in emanetini ibadete açarsın, Özgür Ayasofya dersin, onlar ne gerek vardı, of ya der.
Sen teknolojide mille hamle başlatırsın, genç beyinlere haydi gel dersin, onlar bunlar gerici kafa. İlle de heykel, ille de heykel der. Sen şehit, gazi, diriliş diye haykırırsın, onlar Taksim, Gezi, direniş diye böğürür. Sen alın size köprü, alın size yol, hem de duble dersin, onların aklına rakı gelir. Versene iki duble der. Velhasılı kelam bunların işi gücü millet ile kafa bulmak. Evet, Mehmet Duvarbaşı'nın yazısını paylaştım sizinle. Bizler de bir şeyler söyleyelim. Önceden şunu söylerdim. CHP zihniyeti, yani CHP oy verenler, destekleyenler bizi anlamıyor, bunların yanlışlarını görmüyor diyordum. Lakin birkaç kişinin gördüğünü, anladığını fark ettim ve onlarla konuşmalarımızda bunlara şahit oldum. Anlattığımız her şeyi aslında onlar da kabul ediyor. Yani bu konuştuğum CHP'liler kabul ediyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Ekrem İmamoğlu'nun, hatta CHP'nin tamamen bir yüz karası olduğunu, bu ülkeye hiçbir menfaati olmayacağını, Amerika'nın köpeği olduğunu hepsi söylüyor. Yani CHP'liler kendi de söylüyor benim konuştuklarım. Fakat hükümetin yanlışlarından dolayı bir kin duyuyorlar hükümete, Erdoğan'a. İşte bu kin bunları hükümetten geri tutuyor. Hükümetin karşısında tutuyor. Ama bunlar CHP'ye de oy vermeyeceklerini söylüyorlar. Kime vereceksiniz dediğimde hiç kimseye oy vermeyeceklerini söylüyorlar. Şu soruyu sorduğumda Allah korusun Ukrayna, Rusya gibi bir savaş çıksa, Türkiye, Amerika, Türkiye, Rusya, Türkiye, Yunanistan veya Türkiye, Fransa savaşı gibi bir savaş çıksa başımızda kimi görmek istersiniz dediğimde hepsi Erdoğan'ı söylüyor. Çünkü Erdoğan 20 yıldır hükümetin başında ve her yere hakim durumda. Yani bu işte ustalaşmış bir durumda olduğundan dolayı onlar da kendileri itiraf ediyor. Aslında benim izlenimim şu. Hükümetin birçok hatası var. Bu hataları eğer düzeltirse eminim ki CHP'nin birçok oyunu alacaktır. Yani buna şahit olmaya başladım. Tabii ki fanatik CHP'liler hariç. Onlar bakar görmez, duyar anlamaz. Bunlar hariç. Ama akıllı olanlar, yani vatansever olanlar, gerçekten Türkiye'nin, ülkenin menfaatini düşünen CHP'liler var. Bunlar doğruları, gerçekleri kabul ediyor ama hükümete özellikle mülteciler konusunda çok kızdığından dolayı böyle bir yol izliyorlar. Hükümet aleyhinde duruyorlar. İnşallah hükümet de kendi yanlışlarını düzeltir ve 2023 seçimlerine çok daha güçlü bir şekilde girer ve güçlü bir şekilde kazanıp Türkiye'yi yeniden bir dünya imparatorluğu haline getiririz. Evet, videoyu lütfen paylaşalım. Hepiniz Allah'a emanet.